Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk devrim şehitleri Asteğmen Kubilay ve silah arkadaşları katledilişlerinin 94. yıl dönümünde anıldı.
Devrimlerin koruyucusu, öğretmen Asteğmen Kubilay ile Bekçi Hasan ve Şevki'nin anısına toplanmış bulunuyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürkçü Düşünce Derneği ve Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği, Valilik önündeki 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk anıtına çelenk sunarak saygı duruşunda bulundu. Grup daha sonra Kaymakkapı Meydanı'na geçerek burada kitlesel basın açıklaması yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Vedat Şenol, "Sizleri bir an için 1930 yılına götürmek istiyorum" diyerek yaşanan süreci anlattı.
Hepiniz hoş geldiniz. İşgalle, siyasetsiz ve devletsiz bırakmakla, ordusuzluğa, yokluğa, yoksulluğa mahkum etmekle, sayısız tuzakla, yıllar süren savaşla, Anadolu'nun birçok yerinde çıkarttıkları onlarca isyanla kurulmasına engel olamadıkları Cumhuriyeti, bu kez kök salmadan yıkmak için harekete geçen Batı emperyalizmi ve kadim uşağı şeriatçı yobaz karşı devrim güçleri, özellikle 3 Mart 1924 tarihinden itibaren peş peşe yürürlüğe sokulan aydınlanma devrimleri ve topyekün kalkınma <clears throat> hamleleri ile yüzyıllardır tepe tepe kullandıkları olanakları ve imtiyazları kaybetmekte olduklarını gördükçe hain eylemlerini hızlandırdılar. 7-28 Eylül 1924 tarihleri arasındaki Nasturi İsyanı, 17 Kasım 1924'te kurulan devrim karşıtı ve hilafet yanlısı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası girişimi, hemen ardından 13 Şubat 1925'te İngiltere'nin desteğiyle çıkarılan ve 31 Mayıs'ta bastırılan Şeyh Said İsyanı ile başlatılan bu eylemler Şemdinli, Pervari, Koçuşağı, Hakkari, Sason, Mutki, Ağrı, Tendürek, Savur, Pülümür gibi 20'ye yakın ayaklanma ile sürdürüldü. 1930 yılının 23 Aralık günü Türkiye inanılmaz dini gerici isyan haberiyle sarsıldı. İstanbul'da yaşayan Nakşibendi Şeyhi Esat diye bir hainin kışkırttığı, Derviş Mehmet adlı bir soysuzun önderlik ettiği Atatürk, Cumhuriyet ve devrim düşmanı gericiler her zamanki din elden gidiyor safsatası ve üzerinde ne yazdığını bile bilmedikleri yeşil paçavralarla Menemen'de toplandılar. Şeriat ilan ettiklerini haykıran ve bazı Menemenlilerin katılımı ile sayıları da cüretleri de artan hainler kendilerini eylemlerine son vermeleri için uyaran öğretmen Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay ile Bekçi Şevki ve Hasan Beyleri alçakça katlettiler.
Gözü dönmüş güruh vahşeti ve boyutu var, o boyuta vardırdı ki Asteğmen Kubilay'ın bağ bıçağı ile kesilen başı bir sırığın ucunda Menemen sokaklarında dolaştırıldı. Daha birkaç yıl önce Yunan işgalinden kurtarılmış Menemen halkından bazı aymazların da desteklediği bu aşağılık isyanı ve vahşi katliamı haber aldığında inanılmaz acı duyduğu, tarifsiz öfkelendiği, çok sert tepki verdiği, hatta Menemen'i yakın dediği söylenir Atatürk'ün. Büyük Önder orduya gönderdiği taziye mesajında da Büyük Ordu'nun kahraman, genç zabiti ve mefkureci muallim heyetinin kıymetli uzvu Kubilay Bey temiz kanı ile Cumhuriyet'in hayatiyetini tazelemiş ve kuvvetlendirmiş olacaktır diyerek Türk gençliğinin Cumhuriyeti ve devrimleri ilelebet koruyacağına olan inancını dile getirmiştir. Benzerleri gibi bu ayaklanma da Kemalist devrim kadrolarının kararlı ve güçlü iradesiyle ezilmiş, hainler Kubilay'ın başını kestikleri yerde hak ettikleri sonla buluşturulmuştur. Türk ulusu Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklama, gerileme ve yıkılış dönemlerinde de milli mücadele sırasında da saltanat ve hilafet kaldırıldığında da Cumhuriyet'in ilanı ve niteliklerini belirleyen devrimler sürecinde de çok partili dönemde ve nihayet günümüzde de 15 Temmuz 2016 bu karşı devrim kalkışmalarıyla hep karşılaştı. Tamamının Batı emperyalizminin patronajı olduklarını ve yerli işbirliklerince sahnelendiklerini bildiğimiz gibi hedeflerine ulaşamadıklarını ve asla ulaşamayacaklarını da biliyoruz. Emperyalizmin 100 yıllık ham hayalidir. Laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devleti olarak muasır medeniyet seviyesine aşma hedefine yönelmiş Atatürk Cumhuriyeti'ni Kemalist ideolojisinden, anti-emperyalist üniter ulus devlet özünden, ulusal bütünlüğünden ve dil birliğinden yoksun bırakarak güdümünde bir din devletine dönüştürmek. Bu nedenle on yıllardır yaşadığımız ve halen yaşamakta olduğumuz emperyalizm ve işbirlikçilerin hayallerini gerçekleştirmek için gerici derviş Mehmetler yetiştirme gayretiyle laik cumhuriyetin Atatürk'ün akıl ve bilim yolunda yürümeyi sürdürmek için devrimci Kubilaylar yetiştirme iradesinin mücadelesidir ve kuşkusuz laik cumhuriyet kazanacaktır. Cumhuriyet sevdalıları öğretmen Asteğmen Kubilay'ın temiz kanıyla çizdiği yoldan milim sapmayacak, onu ve Türk devrimini unutanlara da unutturmak isteyenlere de meydanın boş olmadığını gösterecektir. Ulusça yüreklerimizde yaşattığımız büyük ordunun kahraman genç zabiti ve mefkureci muallim heyetinin kıymetli uzvu Kubilay Bey ile Bekçi Hasan ve Bekçi Şevki Beyleri minnetle yad ediyor, aziz hatıraları önünde tazimle eğiliyoruz, saygılarımızla. Teşekkür ederiz.
Şenol, aradan geçen 94 yıla rağmen Türkiye Cumhuriyeti'nin tarikatlardan hala kurtulamadığını söyledi.
Kubilay'ın ve bekçilerimizin şehit edilmesinden 94 yıl geçti ama ne yazık ki görüyoruz ki Türkiye dervişler, meczuplar, tarikatlar yuvası olmaktan hala kurtulamamıştır. Büyük üzüntümüzdür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hangi medeniyet tarikatına mensup olduğunu Ulu Önder Atatürk çizmiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu mücadeleyi sonsuza kadar devam edeceğiz. Cumhuriyet sonsuza kadar yaşayacak. Atatürk gençliği de iş başındadır. Teşekkür ederim.